Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Kuşadası'ndan. Herkese sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizin karşınıza neyle geldim? Ne açtı? Hangi çiçeğim açtı? Hangi çiçeğim gelişimini aşağı yukarı hani böyle zirve noktasında, o çiçeklerimi böyle sizlerle gün be gün paylaşım yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, özel tür leş kaktüslerinden Orbea Semitubiflora ismi, bilimsel ismi böyle arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, benim bu çiçeğim 3 yıllık bir çiçek. Geçen sene de yani küçük aşağı yukarı ne kadarlık diyeyim, yani böyle hani 1,5-2 litrelik arası gibi bir saksının içerisindeydi. Bu sene ilkbaharda ben bunu böyle aldım. Fakat böyle tane tane, hani size ne diyeyim, böyle bir 10-15 kök gibiydi. Bakın bakın, durum bundan ibaret. Evet arkadaşlar, şunların güzelliğine bak. Tam üstü o kadar çok minnak minnak tomurcukları var ki arkadaşlar, üzeri dolu. Tabii ki daha zirveyi yaşayabiliriz. Fakat şöyle bir şey, arkalı önlü gelecek. Çiçekleri aynı anda gelmeyeceği için hani daha da böyle geç kalmak istemedim. Özellikle şurası yoğun bir şekilde. Şurası çok güzel oldu. Baksanıza arkadaşlar, kadife kadife bordo renklerde, ortası da minnacık bir sarı ve bu güzel kaktüsümüzü, leş kaktüsümüzü diyeyim. Adı da leş kaktüsü. Ben inanın arkadaşlar hiç böyle kötü bir kokusunu hiç almıyorum. Hiç hissetmedim yani. Dolayısıyla yani adını aslında ne diye leş kaktüsü, bazı arkadaşlar alıyorlar. Videolarda ben görüyorum. Hep çok fena koktu falan pişman diyorlar. Fakat ben hiç öyle kötü bir koku almadım. Bakın şunların güzelliğine bakın. O kadar çok tomurcuk ki her gün çiçek açıyor. Her gün arkadaşlar, hani böyle bayağı zamandır. Önce 1'di, 2'di, 3'tü, 5'ti. Artık şimdi her taraflarında birer ikişer, birer ikişer hep böyle çiçekler açmaya başladı. Bakın şunun güzelliğine.
Ben bu çiçeği nereden aldım? İnternet üzerinden aldım arkadaşlar. Ben bu çiçeğimi bir Dünya Kaktüs Emine Hanım'dan almıştım. O zaman Emine Hanım Muğla'daydı. O zaman almıştım. İşte aşağı yukarı 3 yıl oldu. Geçen sene biraz gelişti. Bu sene artık daha büyük saksıya alınca daha da böyle saksımı doldurdu. Böyle dikdörtgen tarzında bir saksı. Eğer ben bunu seneye daha da büyüğünü alırsam düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? İşte böyle adım adım kaktüsleri, sukulentleri adım adım büyüterek gittiğimizde gerçekten bizlere çok güzel çiçekler verecekler ve de emeğimizin karşılığını kesinlikle alırız arkadaşlar. Hani bir de şöyle bir şey, ben bunu bir arkadaşımız, ben bu leş kaktüsünü şorta koymuştum. Orada arkadaşımız sormuş, abla demiş benimkilerin uçları yandı, sen nasıl sulama yapıyorsun diye. Yani ben öyle hiç özel bir sulama yapmıyorum bütün çiçeklerimi. Çünkü bahçemde o kadar çok saksım var ki hani hiçbirine çok öyle özel muamele yapamıyorum arkadaşlar. Hortumu alıyorum, böyle suluyorum ama zaman zaman yılda 2 kere 3 kere sıvı solucan gübresi veriyorum arkadaşlar. Baharda vermiştim. Şöyle bir yaz ortası gibi vermiştim. Yeni bu sonbaharda yine 1-2 günden beri yine sıvı solucan gübresi vermekteyim çiçeklerime. Onun dışında toprak olarak yine çok öyle bir özel toprak ben yapmıyorum. Elimde bugün ne toprağım var benim? Hayvan gübrem mi var? Sonra sukulent kaktüs toprağı karıştırıyorum hepsini. Hepsini böyle harmanlıyorum. Çok sıkı sıkı olmayacak şekilde. Dere kumundan var içinde. Hayvan gübresi var. Kendi yaptığım bu sebze artıklarından yaptığım o topraklardan var. Böyle karman çorman böyle bir toprağım var. Yani karışık tek tip toprak yok bende arkadaşlar. Hani ve hani illaki şöyle olacak böyle olacak diye de bir kaidesi yok. Benim bugün elimde ne var? Ben onlardan kendime karışık bir şekilde toprak hazırlıyorum. Ve de şöyle bir şey. Önceden olan çiçek topraklarımı hiç atmıyorum. Onları bir süre boş bırakıyorum. Hiç sulama falan yapmadan. Öyle boş duruyor, kuruyorlar. Ve de benim topraklarım böyle arkadaşlar. Sukulent kaktüs toprağıyla karışık.
İçlerinde bazen pomza taşı da koyuyorum. Öyle yani arkadaşlar, çok çok aşırı aşırı özel bir şey yapmıyorum. Sinek geldi işte bak. Ama ben şu an hiç koku almıyorum arkadaşlar. Şu minnakların, özellikle şu bölgenin güzelliğine bakın. Evet, yine bir akşamüstü oldu. Güneş gitti. Gerçi güneş gidince iyi oluyor ama güneşin de bazen böyle üzerine üzerine hafif vurduğunda renkleri daha belirgin hale getiriyor. Ama olsun, yine yaklaştırdığımızda gayet güzel bir şekilde kaktüsümüzü renkleri görünmekte. Bakın şu güzelliği arkadaşlar ya. İnsan var ya, hangi çiçeğim açarsa açsın, böyle yani onu saatlerce izlemek istiyorum. Saatlerce bakmak istiyorum. Hani böyle hemen geçmek istemiyorum. Evet, çok güzel arkadaşlar, çok. Evet, bugünlerde evimin kraliçesi bu. <laughs> Hangi çiçeğim açtı o evimin şahı, prensi, prensesi, kraliçesi. Her neyse artık. Evet, çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Evet, şimdi sizlere bugün leş kaktüsü ve de onun dışında beyin kaktüsünü size evimdeki beyin kaktüsünü göstermek istiyorum. Hadi şimdi beyin kaktüsümüzü görelim. Evet, şimdi leş kaktüsünden sonra sırada da beyin kaktüsümüz var. Aynen, aynen kıvrım kıvrım, boşuna beyin kaktüsü denilmemiş. Gerçekten arkadaşlar, o kıvrım kıvrımlar hakikaten tam bir beyin gibi, bir hayli kocaman oldu. Evet, Opuntia türlerinden Opuntia Lanceolata Cristata. Çünkü aynen kristat, böyle kıvrım kıvrım. Artık hani böyle bir kökten bir sürü böyle üstü kıvrım kıvrım ya da bir sürü dalcıklar olur. Aynen o misal beyin kaktüsü de gerçekten çok alımlı, çok gösterişli bir kaktüs. Ben bu kaktüsü nereden aldım? İzmir'den sukulent ve kaktüs seralarından almıştım. Bunu da geçen sene değil, evvel sene, yani 2 senelik bu. Bunun da saksısını değiştirdim. Bakın gerçekten kocaman, benim kafamdan büyük Şu anda bunun değişimi yine yeni yaptım. Bu sonbaharla birlikte yaptım. Önceki saksısını o kadar böyle doldurmuştu ki sanki böyle, evet şöyle bir kalkalım, bütün her tarafına bakalım. Sanki böyle patlatacak gibiydi saksını. O denli doluydu arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl güzel. Nasıl güzel. Allah'ım bunun kıvrım kıvrımlarına, dalgalarına, yaratana kurban olurum. Kurban olurum arkadaşlar. Her bir kıvrımı, her birinin tüyü, rengi, kokusu, dokusu, çiçekleri. Allah'ım sen nasıl güzel bir sanatkarsın ki bu güzellikleri bizlere sunmaktasın. Sana çok şükür, hamdü senalar olsun. Her bir çiçeğe baktık sıra hepsinde hayretten hayrete düşmekteyim arkadaşlar. Allah'ım sana sonsuz teşekkürler diye diye her bir çiçekte hakkı görerek böyle böyle düşünmekteyim arkadaşlar. Evet, bunların hepsi Allah'ın güzellikleri. Muhteşem, muhteşem çiçekler arkadaşlar. Her birbirinden farklı. Baksanıza şunun kıvrım kıvrım içlerinde. Yani evet, bakın. Bakın. Bakın şu güzelliğe. Evet arkadaşlar. Yani bugün ben çiçekleri açmış olan leş kaktüsünü, bir de beyin kaktüsünü bugün sizlere böyle sunmak istedim. Çiçeklerimi gün be gün böyle hani özel bir iki tane, bir iki tane o an hangisi böyle daha çok gündemde, onları böyle bir iki bir iki artık böyle gün be gün bunları sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel, çok muhteşemsin, muhteşem, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle, bugün böyle olsun. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çiçeklerle kalın, renklerle kalın. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, abone olmayanlar da abone olurlarsa çok çok iyi olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.